Merhaba arkadaşlar, Nethergame'le DayZ oynuyoruz. Yanımda Oğuzhan var.
Merhaba.
Bence artık kalkalım.
Evet. Tamam.
Gel şu tarafa doğru.
Sürünerek gidelim.
Tabii oğlum.
Dur. Bir dakika dur. Adam vardı.
Nerede?
Korkutalım bir.
We need brains.
Tamam. Bre.
Neyse kalk artık ya.
Tamam.
Lan kalk kalk. Heh.
Adam bile bizi gördüyse. <laughs> Zıplayışına koyayım.
Nasıl kalkıyordu bu?
X'le.
Heh.
X.
Tamam tamam hatırladım.
Kontroller çok zor ya.
Sen fakirsin, senin hiçbir şeyin yok. Kesin burada bir şey var.
Yok. Dur kapıyı kapatalım.
Gel gel. Gidelim.
Oha.
Dışarı gel.
Gittim. Ee, sen niye simsiyah yaptın? Ben bunu yeşil yapacaktım hatta. Şu elinde görünmesin diye.
Pata pata. He dur gel buraya. Al şunu gel gel.
Atlarım.
Bunu al bunu al.
Atlarım.
Al şunu be.
Tamam. Şapkayı versene.
Heh attım yere. Aa. Gitti mi şapka?
Yo şapka sende. Mete bana bak.
Hayır ben.
Ne haber?
Biliyorum onu. Hop. <laughs> Beli bükük. Bel fıtığı.
Mete enimici bok ye.
Bel fıtığı geçirdim oğlum ben.
Enimici bok ye.
Bel fıtığı geçirdim. Ne oğlum şapka gitti ya. Pembe şapka verecektim ben sana.
Bir dakika bakayım mı? Ha bende yok.
Neyse gitmiştir. Bende do sıfır, yüzde sıfır dolu şiş, su şişesi var.
Vay. Denizden dolduramıyorum.
Tuzlu su oğlum. Nasıl içsin adamcağız?
Ya ben içerim.
Dur bir şuraya gir. Burada bir şey vardır bence.
Yok. Az önce girdik. Ha buraya değil.
Zombi mi geliyor?
Burada söyleyelim. Gel çimenlere yatınca şey olmuyor. Dur Mete oturunca vurmuyorlar. Oturunca ısırmaz.
Ha, tabii tabii ondandır.
Gelmiyor mu? Yemeğin var mı bu arada?
Yok. Oğlum benim adamım hepsini sömürüyor ya.
Neredesin?
Ben oradan yukarı çıktım. O deminki değişik binada merdiven var ya. Ama hiçbir şey yok, boşuna gelme.
Tamam gel aşağıya.
Var videodayken kasmıyor ya.
Gel. Mete gel.
Hatta videodayken kasması azaldı.
Neredesin? Gel.
Geliyorum. O sen misin? Tabii ki sensin.
Gel.
Ee,
Şurada ev var, onlara gidelim.
bize silah lazım.
Koşmasak. Gel koşmayalım.
Bize silah lazım. Koş.
Yok koşma. Yalnız şu evlerde çok bereketli şeyler var ya. Gel.
Ben sabah ne güzel oynuyordum ya. Benim beyzbol sopam vardı. Ya.
Ay süper zıplıyor benim adamım.
Tabii oğlum seninki parkurcu. Bak benimkine bir de. Aa, yarım saatten önce zıpladı.
Nerede? V ile zıplıyor. Bak.
Neyse ben direkt şu büyük hangarya ya beyaz yere gidiyorum ben direkt.
Ya oralarda bir şey olmuyor yalnız.
Ben sabah oralardan üç tane şey buldum. Giz.
Oha duvarın içinden geçtim.
Oğlum bende de oluyor bak. Oyun
Nereye bakayım?
pencereden atlayacağın yere bak olsan.
Tamam. Buraya giremezsin Mete.
Ya hep aynı yerler buralar. Boş ver, girmiyoruz.
Bir dakika çıkma.
Çıktım oğlum ben.
Ee, benim evim burası.
Ondan ondan.
Evet. Bak kapılara bile kapadım ben.
Çok değişik karşılaştık ha.
Hani anlatalım. Normal yürüyorduk gördük.
Aynen aynen. Oğuzhan g diye bağırdı. Sonra ben de aynı ses yankılandı. Çok hoş oldu yani.
Bir şey de yapabiliriz ha.
Aha dur lan, bir şey buldum yerde.
Ay.
Bu ne, flashlight? Frenim ay fenerim oldu.
Hı.
Neyse.
Aa, tren, tren.
Fener. Sabah atmıştım. Ulan bir şey buldu desem bari tornavida falan çıkaydı da.
Tornavida ne halt ediyor?
Dövüyorsun oğlum, ne yapacaksın?
Yani tornavidayla gözlerini çıkartıyoruz.
Ee, hiç, hiç yoktan iyidir.
Hı.
Sen gelsene.
Ya ben yumrukla silahlı adamı dalmış insanım. Yani sen bana bu oyunu öğretecek değilsin.
Şu eve giriyorum ben. Her rengin olduğu eve.
Yeşil ve sarı.
Evet. Kırmızı da var.
Ben buna girdim galiba.
Çatısını da sayarsak.
Ha, evet girdim ben buna.
<gasps>
Gel bak. Ne oldu?
Hiçbir şey. Neyse çıkalım hadi.
Ya ben bir video izlemiştim. Bu adam bunun radyosunu açıyordu.
Neyse gel hadi ya.
Ya ben radyo istiyorum.
Ben gidiyorum. Gel hadi. O zaman
Hepiniz çok cahilsiniz. Ben gidiyorum. <laughs> Bir dakika. Yat. Yat yat.
nereye? Niye?
Yat. Ya da eğil. Adam gördüm galiba.
Ben ya. Sen gözükmüyorsun da ben gözüküyorumdur.
Aynen. Sırt çantası falan var ya.
Sabit durunca çok gözükmüyorsun aslında. Bence otlar daha uzun olabilir çünkü insanlık yıllar önce bitti ve kesecek kimse yok. Hani düşündüğüm.
Adam o. Aha adam var lan harbiden.
Yat yat.
Yat yat yat.
Nerede? Ha gördüm.
Geliyor. Hey, we are recording.
Dur.
Please don't kill me. Don't kill me. Geliyor lan. Geliyor bu, geliyor.
Don't kill, don't kill, don't kill.
Hi.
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 Hi, we are recording.
Dur Mete.
What's up?
Üç deyince dalacağız, tamam mı?
üç, iki, bir.
Where are you from?
Where are you from? Turkish, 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 Turkey, Turkey.
Türk müsünüz lan?
<laughs> Abi.
Türkiye, Türkiye.
Vay Kamiller, ne yapıyorsunuz?
Abi video çekiyoruz.
Ee,
Vurmayın lan bana madem video çekiyorsunuz.
tamam.
Tamam tamam. Abi yemek var mı? Yemek var mı abi?
N- Ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
Biz mi öyle takılıyoruz ya? <laughs> Takılıyoruz takılıyoruz.
Lan bende acayip loot vardı, birini geberttim. Sonra başkası geldi bana sıktı, gene don gömlek kaldık ya.
Vallahi biz oyunu çok bilmiyoruz. Sen nereye gidiyorsan götür bizi.
Ya ben on dakika önce falan başlamayı.
Tamam bak, silah arıyorsanız şu tarafa gidelim, gemiye gidelim veya havaalanına gidelim.
Tamam, havaalanına gidelim.
Aşağıda her türlü ölürüz yani, onu söyleyeyim.
Vay, vay. Şey helikopter falan yok değil mi?
Ha, o zaman gelin. Böyle. Tamam gel gel böyle gel, beni takip edin.
Tamam.
Gemiye gidelim, gemide bayağı loot çıkıyor gel.
E biz zaten buradan biz zaten buradan geliyoruz.
Burası neresi? Tamam, burası Solin mi? Tamam yukarıya tırmanacağız ya. Aşağı giderse her türlü ölürüz.
Peki.
Hı.
Vay kardeşlere bak ya. Yaş kaç?
Ne?
Senin?
Ne?
Senin kaç abi?
Ben yirmi yedi.
Biz on beş.
<laughs>
Bu da on dört.
E, ta e tamam tamam gelin hadi bakalım.
Olsan çaktırma ha. otuz yaşında herifle oynuyorsun.
Abi çocuk var mı?
<laughs> Ya. Neyse o zaman ben havaalanına gidince videoyu açayım en iyisi.
Yok lan yok. Siz nereden geliyorsunuz?
Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir yere geldik.
Tişörtü nasıl alacağız?
Bilmiyorum. Yani taptan alıyoruz. Aa, oha, bir şey buldum.
Of çok kasıyor.
Abi vitamin bottle buldum. Oğuzhan sen ölmedin değil mi?
Hayır ama zombi var.
Aa, zombi beni öldürüyor. Zombiyi ölüyorum, zombiyi ölüyorum.
Biraz söylüyorum.
Zombiyi öldür abi.
Öldü mü?
Hayır. Abi zombi beni öldürecek abi.
Tamam çıkın binadan, daha bir şey yok galiba burada.
Oha.
Ne oldu?
Aşağı düşerek ölüyordum.
Bak silah buldum.
Tamam.
Av tüfeği buldum.
Bana da bir şeyler verebilir misin?
Abi bende gaz şeyi var, o ne işe yarıyor?
Gaz fişeği mi?
Hayır, gaz counter mı diyor, öyle bir şey diyor.
At at, o bir işe yaramaz. Beni takip edin şimdi, ben yeni binalar bulayım size. Gelin bana.
Ay. Bana verebileceğin bir şey var mı?
Yo.
Sana demiyorum zaten.
Oğlum nerede?
Nereye?
Abi neredesin? Kaybettik de seni. Kaybettik seni. Nerede? Oğuzhan ben seni de kaybettim.
Bak bak.
Sen o açık alanda dur.
Ben hepsi, hepinizi kaybettim ben.
Ben gidiyorum.
Bu mavi çantalı kim?
Tamam benim o, benim o benim.
Açık alanda dur. Neredesin?
Tamam kaybetmedim bilmiyorum.
Ha, Mete bu sen misin?
Tamam arkadaşım da orada. Gelin benimle. Gelin benimle, kaybolmayın.
Şapkanı bana ver, şapkanı bana verir misin? Bereni. Bereyi verin.
Al. Al vereyim hacı şapkası attım. Al aşağı. Al al bak orada attım.
Oo şapka. Oğuzhan ben sana bunu vereyim.
Mete sen mi aldın?
Ben sana bunu vereyim.
Ha, burada lan bak tam durduğum
Tamam.
Burada oğlum.
yerde.
Bir dakika.
F ile alsana.
Bende niye göz?
Dur bir dur.
Bak tam durduğum yerde şu anda. Ha aldım galiba.
Ben al.
Tamam burada.
Bende hiçbir şey gözükmüyor.
Ben aldım. Ben aldım. Bir dakika.
Tamam boş ver, ne yapacaksın ya? Kırık şapka hadi gel.
Dur Oğuzhan al. Attım önüne.
Hı hı.
F ile al. Oğlum abi git.
Aldım aldım. Mete şapkaları değişelim.
Hayır yürü ya. Kaybediyoruz oğlum adamı. Neyse arkadaşlar, o zaman biz gemiye gelince açacağız. Görüşürüz. Arkadaşlar çok değişik bir yerde İngiliz'in teki bizi kafamızdan vurarak vura öldürdü. O yüzden bir sonraki videoya görüşmek üzere.
Harbiden.
Hadi bay bay.